Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shark oynuyoruz. Ve da başlayamadan seçimler yapıldı. Şimdi teknemizi seçip devam edeceğiz. Köpek balığı serbest bırakılıyor. Normal bir köpek balığı. İşimiz kolay en azından. Şimdi köpek balığının nerede olduğuna bakalım. Ona göre de köpek balığını vururuz. Köpek balığı görüldü. Şimdi silahımızla köpek balığının yanına gideceğiz. Köpek balığı biraz agresif sanırsam. Gördüğünü öldürüyor. Uzaktan öldürmeliyiz. İşimiz ya bitti ya bitmedi. Burada bir arkadaş var. Onu alalım. Hayır ya. Onunla beraber yem olduk. Yapacak bir şey yok. Biz de etrafı keşfedelim. Tepeye çıkalım. Oradan da bir yere gidelim. Ama plan çok önemli. Ne yapacağımıza da karar vermeliyiz.
Bakalım ne satıyor. Hepsi Robux'luymuş. Teknemize geliştirme yapalım. Bari. Botumuzun adı Kebap olsun. Bakalım ne var. Tekneler pahalı. Tek bu tekne var, bir de bu. Bunu kaydet diyelim. Seçip. Tamam. Kapıyı ört. Poyraz. Teknemizi de hazırladık. Köpek balığı yenildi sonunda. Bu sefer biz yeneceğiz köpek balığını. Adamlar ölmüş zaten. Köpek balığı kazandı. İnşallah biz çıkarız. Çıkamayacağız gibi. Evet. Evet, çıkamadık. Tüm tekneleri gösterdiğim yeni teknemiz gelmemiş. Bunlara katılalım bakalım. Ne var ne yok. Oo, adamın teknesi güzelmiş. İki silahımız var da bu bendeki silah başlangıç silahı daha iyi. Vuralım bak. Vuralım bakalım ama vuramadık. Adamın teknesi tekne mi? Dans yeri mi? Belli değil ya.
Öleceğiz, adamın haberi yok. Düştük. Şu tepeye bir çıkalım, bakalım ne var. Öyle şey mi olur ya? Şu ay çok güzel. Ben atlıyorum ya. Biz bu gidişle öleceğiz ya. Sizin kullanacağınız tekneye tüküreyim ben. Bu turu da yenelim. Köpek balığına biraz da denizden saldıralım. Bakalım ne olacak. Ben bir, ben bir oturayım ölmeden önce. Oturmak en iyisi. En azından adamın teknesi hızlı. Köpek balığından kaçarız. Daha, daha köpek balığına bir tane vuramadık ya.
Biz burada diş kasmaya çalışıyoruz. Adamların yaptığı şeye bak. Hiç olacak iş mi bu kardeşim? Aha. Bir tane vurduk. Görünürde yok. Bakalım, bakalım nerede? Ya burada da orada nerede? Bakalım sıkalım. Evet, yok. İnsan bir köpek balığına yaklaşır ya. Adam kaçmak istiyor herhalde. İyi. Hayatı yaşamak istiyor adam. Denizde. Yaşasın bakalım. En azından kazandık. Güzel. 130. Herkes ölmüş. Biz 7. sıradayız. Güzel. Evet. Bu seçimlerde bir bitmedi be. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.